Excel eğitim hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, zamanınızı almamak için ben bu şekilde yaptım. Ee, dedim ki zamanınızı almayalım. Ee, videolarımızı kısa tutalım ki sizin de zamanınız gitmesin. Bunun için böyle bir tablo yaptım. Bunu daha önce zaten e, şu tarafını birlikte çiz, e, çözmüştük. Bir iki örnekte daha önceki derslerimizde. Şimdi arkadaşlar, e, arkadaşlar vizeden ve finaldan belli bir not almışlar. E, biz ortalamayı önceki derslerimizde ne yaptık? Vize ile finali toplayıp ikiye böldük. Şimdi gerçek bir şekilde yapacağız. Biz buradan eşittir diyoruz arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Sonra birinci sayımızı çarpıyoruz. Ee, vizenin sınavı etkisi arkadaşlar çarpı diyoruz. sıfır nokta dörttür. Yani yüzde kırk. yüzde kırk. Artı diyoruz. Sonra ikinci sayımızı seçiyoruz. Sonra çarpı sıfır nokta altı diyoruz. Niye? Çünkü final sınavının sonuca etkisi yüzde altmıştır. Bunu yaptıktan sonra Enter'a bastığımızda kırk çıkıyor. Bu işlemi diğer satırlar için yapmamıza gerek yok. Biz bunu buradan tutup aşağıya çektiğimizde Excel bunu otomatik olarak algılıyor. Diğer kalan hücreleri de kendisi dolduruyor. Şimdi yuvarlaya geliyoruz arkadaşlar. Yuvarlada önceki derslerde uzun yoldan yaptık. Niye? Çünkü dedik ki gözük yani şey olsun, hani ne yaptığımızı öğrenelim. Ne yaptık? E, shift eşittir dedik. Yukarı yuvarla ve aşağı yuvarla dedik. Bu sefer bunu böyle yapmayacağız. Kısa kısa yoldan yapacağız. Yukarı yazdığımızda şey e, yuvarla yazdığımızda arkadaşlar zaten geliyor. Çift tıklıyoruz. Sonra ne diyoruz? Sonra sayı seçiyoruz. Neresi burası? Ortalama. Sonra noktalı virgül diyoruz arkadaşlar. Sonra sıfır, sonra parantezi kapatıyoruz. Enter dediğimizde bakın kırk, zaten kırk olduğu için direkt buraya geldi. Bunu da buradan şöyle aşağıya doğru sürük, çektiğimizde ne olur? Bakın dikkat edin. E, sıfır nokta sekiz sıfır nokta beşten büyük olduğu için ne oldu? altmış beş. Şuna bakın mesela altmış beş, direkt altmış beş geçmiş. Şuna bakın elli iki oldu. Şuna bakın direkt altmış beş. Niye? sıfır nokta iki sıfır nokta beşten küçük olduğu için. Şimdi geçme durumuna geldiğimizde ise eğer formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. Yine böyle yazıyoruz. Ee, yani shift e, eşittir diyoruz arkadaşlar. Eğer dediğimizde zaten hemen algılıyor. Şimdi e, yuvarla sütununu seçeceğiz. kırkı seçtik. Sonra dedik ki eğer bu not arkadaşlar, biz bu notu ne yapalım biliyor musunuz? elli yapalım. elli yapalım. Eğer eğer küçüktür elliden ise Noktalı virgül kaldı. Büyük ise ne olur? Geçti yazsın. Bunu böyle kapatıyoruz. Sonra basıyoruz. Kaldı bak. Şimdi bunu seçiyoruz. Bakın ne oldu? elliden küçük olduğu için ne oldu? Kaldı. Büyük olduğu için geçti. Geçti. Kaldı. Kaldı. Değil mi? Bakın geçti. Kaldı. Geçti. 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 Şimdi arkadaşlar, şimdi şunu ortalayalım şöyle. En yüksek not, en yüksek not maksimumla yapıyoruz. Shift eşittir max diyoruz arkadaşlar. Yani maksimum. Çift tıklıyoruz. Sonra ee, şu sütunu seçiyoruz arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra enter dediğimizde bakın en yüksek not hangisiymiş? seksen dört. Peki en düşük not hangisi? Yine eşittir diyoruz. Min diyoruz arkadaşlar. Zaten geliyor. Çift tıklıyoruz. Sonra şurayı seçiyoruz. Sonra parantezi kapatıyoruz ve enter dediğimizde bakın en düşük not hangisi? yirmi sekizmiş arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.